Merhaba arkadaşlar. İyi pazarlar. Tekrar bir yeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz evde kal. Evde kaldığımız süre içerisinde size şeyi göstermek isterdim. Ben avdan sonra, her avdan sonra yaptığım temizlik ve bakım takımlarınızın daha iyi çalışması ve uzun ömürlü olması için ufak tefek tip noktalar vermek istiyorum. Ben genellikle kamışlarımı duşa beraber giriyorum. Yıkıyorum önce, sabunluyorum, ondan sonra kuruluyorum. Ve daha sonra makinelerim de aynı olmak üzere şampuan, yani liflendiğim lifle aynen onunla yıkıyorum. Ondan sonra duru suyla duruluyorum ve daha sonra kurumaya bırakıyorum. Daha sonrasından önce WD-40'dan yüzüklerimi temizliyorum. Tabii sıkıp bırakmıyorum. Sıktıktan sonra kağıt havluyla kuruluyorum. Ve daha sonra 10-40 motor yağıyla küçük nokta şeklinde dokunduruyorum yüzüklerin içerisine, kulak çöpüyle yapıyorum. Bu hani yüzüklerin ömrünün uzatması ve hani kayganlaştırmak amacıyla ipin boşalmasında yardımcı oluyor bende. Av esnasında böyle bir şey kullanıyorum. İçerisinde su, tatlı su kullanıyorum. Hani her atıştan önce üstüne biraz sıkıyorum. Tuzlu suyun akmasını sağlıyorum. Ve atışlarda ipin daha rahat boşalmasına sebep oluyor. Şimdi bir tane örnek olarak göstermek istiyorum. Yakınlaşabilirsin. Şimdi yüzüklerimiz böyle bu şekilde üzerlerine çok hafif böyle bir hafif hafif, ne kadar <clears throat> kaliteli olursa olsun yüzükleriniz, yani genellikle Fuji halkalar zaten paslanmaz ama temizlik daha iyidir. Benim yüzüklerim Yuki pardon özür diliyorum. Fuji. İçleri porselen değil, içleri Torzite. Bu şekilde kuruluyorum.
Yüzüğümü böyle temizledikten sonra çok hafif bir 10-40 yağ, motor yağı her yerden temin edebilirsiniz. Çok hafif bir damlatıyoruz böyle. Daha sonradan kulak çöpü vasıtasıyla içerilerine böyle hafif dokunduruyorum. Üst segment, alt segment hiç fark etmez arkadaşlar. Sonuçta para verip alıyorsunuz. Ve hani her avdan sonra temizleyip kaldırdığınız zaman daha uzun ömürlü olacağına inanıyorum. Ben de böyle öğrendim büyüklerimden, işi daha iyi bilenlerden. Bu şekilde temizleyip bırakıyorum. Yani bilmiyorum ama herkes nasıl yapıyor, nasıl temizlik yapıyor. Ben biraz bu konuda biraz hassasım. Takımlarımı seviyorum. Bundan önceki takımlarımı da aynı şekilde yapıyordum. Severek yapıyorum. Hani temizliği nasıl avda severek kullanıyorsam malzemelerimi temizlerken de keyif alıyorum. Sizlerin de umarım bu şekilde takımlarınıza değer verdiğinizi düşünüyorum. Çünkü bu bir hobi ve hobi eğlence amaçlıdır. Ve eğlencemize eğlence katmak için kullandığımız malzemeleri daha uzun ömürlü olması için marka, model hiç fark etmez. Ama 100 liralık, ama 1000 liralık, ama 5000 liralık malzeme de kullanabilirsiniz. Ama bakım çok önemli. Makinelerde genellikle rahat çalışabilmesi için temizliği ve bakıma sürekli ihtiyaçları vardır. Çünkü sürekli çalışan bir alet. Yani içerisindeki rulmanlar olsun, ne bileyim yılda bir kere bakım gerektiren bir malzeme. Makineler hani makinenin en ucuzu bile değerli benim için. Şu anki makinelerimden de çok memnunum. Ve bugünlük bu kadar diyorum arkadaşlar. Avda olan herkese bol trofeler diyorum. Ama inşallah herkes evdedir. Evde kal diyorum. Teşekkür ederim.